Kapan. Bunu açmalıyım.
Ciddi misin oğlum?
Nerede açacağım lan?
İşte bu harika bir masa. Bunu anlatmaya kelimeler yetmez. Öyle harika ki.
Aşırı sinematik çekim. Evet, bunu açma vakti geldi. Hepsi sizin sayenizde.
Aşırı iyi yeteneklerimle paketi açma çabaları.
Evet ve bunu kaldırırsam işte bu. Yes. Evet, elim titriyordur. Lan patlama, ışık patlama. Hepinize tekrardan teşekkürler. İşte burada. Hayatımda açtığım en iyi şey olabilir. YouTube'a başladığımda plaketi alacağıma hiç inanmamıştım. Hepinize ne kadar teşekkür etsem azdır. Lan oğlum kamera ışık flicker yapıyor, hayır. Lan flicker yapma, flicker yapma Allah'ım yarabbim. Bu ödülü alabilme. Bu ödülü. Ya ben bir yere yazmadan konuşamayacak mıyım? Bu ödülü, bu ödülü.
Burada demeye çalıştığım şey, bu ödülü almamı sağlayıp beni destekleyen herkese teşekkürler.
Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bye bye.